Anadolu'yu dolaştım ben. Ee, yani şöyle bir şey oldu. Yani her güne ilk önce bizim toplantıda Medeniyet Tasavvur Okulu'nun normal İstanbul'daki merkez şeyinde, yönetiminde dedik ki beş altı şehre gidelim Ramazan'da. Her hafta bir şehri dolaşalım. Birlikte iftar yapalım Medeniyet Tasavvur talebeleriyle. Sonra insanlar isyan etmeye başladılar. İşte Van'dakiler isyan ediyor, Erzurum'dakiler isyan ediyor falan. Tamam dedim arkadaşlar. Yani takvimde e, otuz gün var.
otuz gün var sonuçta.
Bir de benim Özbekistan hikayesi var yirmi beş evet. gün. Tamam, çoluğu çocuğu geçtik zaten. Çoluğu çocuğu bırakmış durumdayım ben. Ee, gelelim yani yirmi beş gün hadi yani ne yapacağız?
seksen bir il var.
Ha, seksen bir ildeyiz biz. seksen bir ilde gerçekten. Evet. Peki ne, ne yapabiliriz? Ben şunu yapabilirim dedim bak. Hatta öyle bir tweet de attım. Böyle enteresan bir şey. Bir çılgınlık yapabilirim. Nedir? İşte e, iftarı Trabzon'da yapıp sahuru Samsun'da yapabiliriz falan diye bir şey söyledim. Ama o zaman beden diye bir şey kalır mı bu bedende? E, bilmiyorum. Yani onu öyle bir şey yazdım. Hakikaten e, acayip çıldırtan bir şeydir o. Adam mahvedecek bir şeydir.
Yorucu olur, zor olur.
Ne oldu biliyor musun? Yani Allah Teala'nın yardımı işte bu samimiyetle ilgili bir şey, tamam mı? Yani Allah Teala siz e, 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 iddialarınızı zedeletmediğiniz sürece, e, samimiyetinizi zedeletmediğiniz sürece Allah Teala rahmetini esirgemiyor. Tamam mı?
Söyleyeyim mi ben?
E, ben söyleyeceğim.
Söyleyeceğim. Ben söyleyeceğinizi ben söyleyeyim mi?
Söyleyin.
Yetmeyince, ilgi alaka artınca, e, talebeler ya hocam biz üvey evlat mıyız deyince Ramazan yetmedi.
Hı.
Bundan sonra Ramazan'dan sonra programları pazartesi ve perşembeye alacağız.
Evet.
Pazartesi, perşembe oruçları tutacağız ve iftar vakitlerinde buluşacağız dediniz.
Süper. Eyvallah.
Ben bunu görünce hocam çok dua ettim ya.
Evet. Eyvallah. Yo, bayağı etkili oldu bu.
Yani bu çok önemli.
Evet.
Çok önemli bir duruş ve çağrı.
Tabii. Yani benim oradaki iki, iki amacım vardı.
Doğru mu tespit?
Tabii çok doğru. Süper anlattınız. Çok güzel anlattınız.
Doğru mu tespit? Yani.
Tabii. Yani şöyle ya bir taraftan oradaki insanların kalbi kırılmasın. Yani bir şekilde gene biz Ramazan'ı on bir aya, on iki aya yaymış olacağız.
Süper.
Tamam mı? Öyle bir şey var.
on iki ay boyunca Ramazan.
Tabii. İkincisi o sünneti çok güzel bir sünnet ama ihmal edilmiş bir sünnet.
Eyvallah.
Neredeyse iptal edildi.
Yani
Hayatımızdan çekildi. Onu diriltmiş olacağız.
pazartesi, perşembe oruçları.
Tabii pazartesi, perşembe oruçları falan olacak.
Muhteşem.
Tabii aynen öyle.
Yani e, derinliğini ve bunun bereketini önümüzdeki günlerde daha çok göreceğiz.
Tabii ama burada tabii tabii onu görecek yani arkadaşlar.
Önümüzdeki aylarda, yıllarda daha çok.
Türkiye'de görür. Yani bizimle birlikte mesela yani ben bütün Türkiye'ye dolaştım. Hatta şöyle bir şey söylemiştim Ramazan'dan önce. Ee, Ramazan e, M T O ile yaşanır, M T O'da yaşanır falan diye bir şey söylemiştim. Hmm. M T O'da yaşanır, M T O ile yaşanır diye bir şey söylemiştim. E, şimdi herkes takip etti. Yani Türkiye'den, yani sosyal medya üzerinden şey yaptığımız için gittiğimiz şehirlerdeki mecburen iftarları paylaşıyoruz. Ee, yani o sevinci, coşkuyu, kardeşlik ruhunu Türkiye'nin şiddetle ihtiyacı var çünkü. Tamam mı? Hiçbir yapmacık bir şey yok. Yani yapmacık bir şey ben izin vermiyorum.
Yok, yok.
Tamam mı?
Eyvallah.
Son derece tabii, son derece fıtri, son derece kardeşane bir atmosfer ve bunu Türkiye'nin şiddetle ihtiyacı var çünkü. Tamam mı? İki, iki ben şuna dikkat ediyorum. Bu çok özellikle vurgulamak istediğim bir şey. Yani bu burada kaliteden asla taviz vermek yok. Yani eğitim kalitesinden asla taviz vermek söz konusu değil. O e, şeyden buralara geldik. Halkalardan mesela buralara geldik. Mesela Kur'an, sünnet e, ve akaid halkaları dedim. Tamam mı? E, ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Bir e, e, Hasan Basri Çantay'ın e, Kur'an Hakim Meali Kerim e, mini alacağız. Üç ciltlik. Onu esas alacağız. E, takip edeceğiz. Hı. Ama e, Elmalı'yı okuyacağız. Asıl evet. şey o. Hı. Yani Elmalı tefsirini okuyacağız ama e, şey üzerinden e, Hasan Basri Çantay e, meali üzerinden okuyacağız. O da aynı zamanda tefsir tabii ki. Mealli tefsir vesaire. E, ikincisi e, sünnette e, e, Riyazu Salihin okuyacağız. Ondan sonra Tecrid-i Sarih okuyacağız. Tecrid-i Sarih. E, o bittikten sonra epey bir süre alabilir. E, Ahmet Davutoğlu, rahmetli Ahmet Davutoğlu hocanın e, Bulgaristan e, hadis alimi, Allah rahmet eylesin. Çok muazzam bir Müslim şerhi vardır biliyorsunuz. Hı hı. Yani Müslim e, şerhi on cilt veya on iki cilt, şu an hatırlayamadım. Kırmızı kitaplar. E, kırmızı kitaplar, bakın dikkat edin. E, dolayısıyla onu diğer hadisler, hadis kitapları falan, kütüb-i sitte, kütüb-i tis'a vesaire de olabilir. İlave yani bizim takip edeceğimiz iki kitap var. Riyazu Salihin ve Tecrid-i Sarih. Tamam mı? Hı. Dolayısıyla e, Diyanet'i de bastırdım ben bunları. Yani şeyde e, Elmalı'nın tefsirinde e, e, yazma eserlere bastırdık. E, şeyden e, üstelik de ne denir? E, tahkikli oldu. Bayağı da çok güzel oldu. E, sadeleştirilmiş Elmalı kimse okumasın. Tamam mı? Hmm. Yani bu katliamdır. Böyle bir şeye izin vermemek lazım. E, yani çok önemli bir şey söylüyorum. Yani ne olursa olsun insanlar açsın ya, Osmanlıca sözlük bulundursun ya.
Aslında mı?
E, Elmalı'nın tefsirini okuyacak adam e, kesinlikle orijinalinden okumak zorunda. Hmm. Mua, dili yeniden kurmuş bir adam. İslam düşünce dilini, çağdaş İslam düşünce dilini E, vahyin ışığında çağdaş düşünceyi çok iyi kavrayarak bütün tefsir literatürünü, İslam düşünce geleneğini, tasavvuf geleneğini, hem dirayet tefsiri, hem rivayet tefsiri, hem işaret tefsiri.
Hmm. Yüz,
Yani böyle muazzam bir tefsir yok.
yüzyılın başında hem de.
Tabii. Yani dolayısıyla çok muazzam bir tefsir. E, dilinin kesinlikle korunması lazım. Bu özellikle sadeleştirilmiş olanlara meydan okuyorum ben. Kesinlikle okunmaması lazım.
Hocam bir çağrı yapsanız mevcut bu e, tefsiri yani hem aslıyla hem sadeleştirilmiş aynı kitapta bassalar.
Tabii.
Yani mesela U N I yayınları a, a, aslıyla orijinal.
Hayır, sadeleştirmesinler. Sadeleştirmesin.
Sadeleştirmesinler.
Asla sadeleştirmesin.
E, kişi kendisi anlasın.
Yani Bediüzzaman Risaleleri e, nasıl sadeleştirilmiyorsa, e, insanlar nasıl direniyorsa, yani bakın ben sadece şunu söylüyorum.
Hı. Anladım.
Yani Risaleleri Bediüzzaman'ın e, talebeleri ne kadar anlıyor e, bilmiyorum. Yani onu tartışabiliriz. Bu konuda benim bayağı e, aykırı fikirlerim var hı hı. E, açıkçası ve e, insanlar rahatsız oluyorlar ama ben insanların kalbini kırmak istemiyorum. Yani Bediüzzaman'ı e, dünyanın düşünce ufkuna taşıyacak e, kalibrede, çapta insanlar lazım bana, tamam mı? Yani Bediüzzaman'a kapanıyor, Bediüzzaman'dan başka bir şey okumuyor, Bediüzzaman'ı putlaştırıyor, bilmem ne, oradan bir şey çıkmaz. Bediüzzaman'a acayip zarar verecek bir şey yok. Onun için ama bir şeyini çok takdir ediyorum. Yani özellikle e, Risalelerin sadeleştirilmemesi konusundaki Bediüzzaman'ın tavsiyesi, yani kesin kat'i tavsiyesi hı hı. ve aynı zamanda e, talebelerinin o konudaki direnci, hassasiyeti, Türkçenin Kur'an Arapçasından beslenen Türkçenin e, yeniden e, inşa edilmesinde e, çok belirleyici bir rol oynayabilir.
Hassas.
Onun için Elmalı tefsirinde aynı şekilde sadeleştirilmemesi lazım. İnsanların ticari kaygılarla falan onu sadeleştirmeye kalkışmaması lazım. Kim ki Elmalı'yı sadeleştiriyor, sadece ticari kaygılarla yapıyor. Bu kadar net söylüyorum, tamam mı? Yani adam eğer o, o Elmalı'nın tefsirini okuyacaksa zaten orijinalinden okuyacaktır ya. Yani başka türlü bir anlamı yok ki. Onu okumanın başka bir anlamı yok.
Evet.
Tamam mı? Onu söylüyorum. Bu çok önemli bir şey söylüyorum.
O bağlamda hocam ama anlaşılabilirliğini kolaylaştırma niyetleri de falan var tabii.
Yani, yani şey atsın, eklesin ya.
Ha, dipnotlar, ha, dipnotlar.
En fazla yapılabilecek şey. Tabii dipnot da eklesin. Yani e, bilmeyen, bilmeyen kelimeleri, kavramları falan eklesinler. Yani o, o yöntem var bu işin. Yani dili bozmanın bir alemi yok ki. Orijinaldir. Yani bir kitabın, e, eserin kendisi e, orijinaldir.
As
Orijinalinin korunması lazım. Yani İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da, Patagonya'da böyle bir şey yok ya. Hmm. Yani bu sapıkça uygulama bizde var. Sapıkça diyorum. Başka bir şey demiyorum. Tamam mı? Yani Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun romanlarını sadeleştiriyor adam. Salak mısın ya?
Reşat Nuri Güntekin romanlarını sadeleştiriyor. Hakikaten bizim, bakın Türkiye'de tam anlamıyla e, dil devrimi bir cinayettir. Soykırımdır hatta. Yani onu e, Teoman e, Duralı Hoca'yı da rahmetle anarak söylemiş olayım. Hmm. Türkiye'de işlenen e, kültürel soykırımdır o.
Söylemiştim.
Tam kesin katılıyorum ona sonuna kadar. Neyse yani o açıdan şunu söylüyorum. Yani Kur'an halkaları, sünnet halkaları ve akaid halkalarında akaid halkalarında e, Elma, e, Ömer Nasuhi Bilmen'in İlmihalini okuyacağız. E, ikincisi e, Edebit Dünya, Mavi, İmam Maverdi'nin Edebit Dünya ve Din diye e, çok dehşet bir kitabı vardır. Tek ciltlik, çok nefis bir kitap. Üçüncüsü İhya Ulumuddin. Tamam mı? Aynı zamanda o tabii Gazali'nin İhya Ulumuddin'i okuyacağız.
Gazali.
Şimdi bunları da Selatin camilerinde yapmayı düşünüyoruz. Selatin, büyük camilerde büyük veya
Şey değil yani böyle online o ders öyle değil mi?
hayır online olacak. Online ayrıca yapacağız ama bütün şehirlerde bütün şehirlerde büyük camilerde, merkez camilerde halkalar kuracağız.
Ayrıca hmm.
Tamam mı? Hmm. Ve o halkalara vatandaş almayacağız. Net söylüyorum. Yani M T O talebesi olmayan insanları almayacağız oraya. Yani ne yapmak istiyorsun sen? Halka kardeşim böyle başladı bu, tamam mı? Ee, İslam Ansiklopedisi'nin oryantalistlerin hazırladığı Leiden baskısı, bak çok önemli bir şey söylüyorum.
Hmm, Leiden. Hmm.
Leiden baskısının e, İslam Ansiklopedisinde e, eğitim maddesi yoktur, maarif maddesi yoktur, medrese maddesi yoktur. Ne vardır biliyor musunuz? Mescit maddesi vardır.
Öyle mi?
Mescit maddesi vardır ve mescitte yüz on sayfadır. yüz on sayfa orada eğitim anlatır.
Onu Leiden Üniversitesi hazırlayınca öyle oluyor.
Bak acayip bir şey mi bu? Yani normalde biz oryantalistler ateş püskürüyor diye saldırıyoruz. Yani adam senin asla hayal bile edemeyeceğin bir şey yapmış adam. Yani o yüzden e, yani hakşinas olmamız lazım.
Hmm. Sağlanabilir mi? O halka hani o mescid caminin içinde hani yani.
Bak efendim. Tabii tabii tabii. Tabii yani halka halka böyle bir şey. Diyanet bayram yapsın yani. Böyle bir şey camileri biz dolduruyoruz yani. Ve en Türkiye'nin en kaliteli kadrosu, ekibi, insanları, en elit kadrosu, en inanmış insanları dolayısıyla doldurmuş olacak. Ben şunu istiyorum. Madem e, diyelim e, vatandaş, diğer kardeşlerimiz falan katılmak istiyor, o zaman kaydolsun, M T O'ya kaydolsun. Vasatlaşmaması lazım. Yani kaliteden kesinlikle taviz vermemesi lazım. Benim hedefim, e, yapmak istediğim şey Enderun. Yani eğer Enderun'u biz diriltemezsek e, ülkenin geleceğini teminat altına alamayız. Ülkenin geleceğini ancak yeni bir Enderun'la teminat altına alabiliriz. Başka türlü mümkün değil.